Nasıl başladınız yani bu işe? Nasıl ee, bu işe benim annemden gibi eşti. Benzo o kalsa hmm. Tüm Teyzelerim. Hı. Oba da hmm. soğ. Hmm. Hmm. Ve eee benim annem ölürken ben 3 yaşımı doldurmamıştım. O kalsa 3 sai Evet, annemin bir kaseti var. teyp kaseti. O kalsa bir tane. Mu? Evet. Hmm. Ee, Kürtçe dinlemek yasaktı. toji kurdogo o Anem öldükten sonra o kasete <susur> <katseti. Susur> ee, dinliyordum. Bir gün e, telefon ettiler köyümüze, <susur> jandarma gelecek askerler. Çünkü mm. kasetler saklayın. Mm. De, bir <susur> kasetler <kite, "Murani susur> <yod> <Susur> <susur> De, bir gün bir yani belki yüzden fazla kaseti toprağa gömdüler. De sonu ni ma no ben de ağla ağrıyor, ağlıyordum işte yani annemin sesi nerede ben annemi hiç görmemiştim de yani kaseti buldum bana getirin ben dinleyeyim. E, hep demediler işte biz gömdük, çürüdü gitti. Hep e, onlar da arasında bir tereddütte kaldılar. Hmm. İçinde miydi, değil miydi? Hmm. E, hep yıllardır arıyoruz, halen de arıyorum. Hmm. Ya hala bulamadı mı? Daha geçenlerde bir iki üç yıl önce hmm. telefon geldi bana, yok e, bir, taziyede. Hmm. bir taziyede. Taziye ne demek? E, taziyeni, e, bizim bir akrabamız öldü. Hmm. Orada bütün akrabalar hmm. toplamışlar. Hmm. Biri bana dedi ki, e, でそのカセットテープがまだ見つかってないで <im> <im>、えっとまあ、ちょっと親戚から「まあ、あるはずだ」っていうふうに聞いてるんだけど <im> で、ね、とにかくやっぱりそ,そのテープが埋められてしまって自分も子供だったしあのお母さんの声が聞きたいって言ってすごく泣いたのを覚えてます35年間 <im> ずっと探してます <im> Ve e, yani ben nasıl dengeş olduğumu anlatıyorum, ben annem dengeş olduğu için ve Allah'ın bana verdiği bir sesi, hmm. anneme verdi bir ana dili hmm. yasak, niçin yasak olsun, yani herkes niye konuşsun ki, <laughs> Tabii. niye ben kendi annemin dilini ben yasaklansın diye niye hmm. söylemeyeyim yani hmm. ana dilimle. Hmm. Ben onun için dengeşli seçtim, <laughs> annemin yolundan gideceğim dedim. Hmm. Ne güzel. Neden dengbejli olduklarını söylemek istiyorum. Anneciğim dengbejli oldu. Anneciğim... で歌っていたつまり自分にとっての母語でしょでどうして母語で歌ってはいけないのなんでなのどうしてそれが禁止されるのという思いがあってそれで自分は伝ン・ベになろうそして自分もその神からもらったいい声があったのでもう伝ン・ベになろうって決めましたあっちで撮れたかったけどまあまあうまくやんなさい。

Kürtler <laughs> için Peki o zaman biraz daha genişçe düşünelim. Yani Kürtler için Dengbej nedir sizce? Ben de işte <laughs> sormanızı istiyordum. Dengbej nedir? <laughs> <laughs> Dengbej <laughs> <Dengbeş, gülüyor> aslında ben e, biraz önce ifade ettiğim gibi ama özetledim sadece. <laughs> Dengbej bir milletin dili yasaklanırsa eğer geleneği, göreneği, tarih yasaklanırsa aslında birkaç millet dengiş olabilirdi. Ama ne yazık var, bir de Afrika'da bir devlet var. Hmm. Bunları hiç kesin kendi dilleriyle hmm. yazılı olarak ne tarihleri var, ne hiçbir şey yok. Hmm. Kesinlikle yasaklı olduğu için beşler hmm. bu şekil, biraz önce okuduğumuz gibi kendi tarihlerini, edebiyatlarını, hmm. başa gelen olaylarını bu hmm. şekil dengbeşler. Denk ses demek, hmm. beş söylemek demektir. Hmm. Bu şekil dile getirdiler. Hmm. 結局その禁止されてきたから言葉がずっと禁止されてきたからこそある伝統であって、うん、あのもし禁止されてなかったら書かれていたし伝わってきたものなんだけれども<ー>だからこそ声を通じてやってきた、うん、で「電」というのは声という意味で「ベシ」というのはベでめきてい言うということもう声を使って伝えるということですね になるのであのそれがあの私たちにとっての文化なんですね。で基本的には全く楽器は使いません声だけです。うんうん Ne zilavera te mod sana sebe vakiciya. مبری خدا ای بیکی که دست به خانه سر به خیلی زارو که کل <سؤال> بر سنجش خورا در بی بابو چاورش و بلک نگریا از چومه پیشی که من گوه خوش که چپو چپو بیچ جریا گو براو که خاطر خود لومی من که یا ظالمه دورش بگی دین دسر زارو که کرده گری زلان ها دسر گرگی کم نالان چیای ولاد دورش بگی ای راکی فرمان

دست به برای خبری بزن می دوریش بگی کوزی کوچه برای خود در دو و دگری از ناچه دینا ای از تا که دا چو مخاری منی بری خدای قیزه که خورده که جوان کنه حوار قیر و گازی نه منی گو دی حنچی حردو نگو بخودی ام خوشکو برانه جی ایواری حطا وی گاوی نه وی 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 وی

لذاربن وز بندكزلاوێراتمسراسب آخل باكتوباكهنا وزكزلاوێ راكتم بظالم دوربكري قتلوخوينا ولا خود خرابی که مالا جد نیت دش پاشا و ابروی که ابی سر قمان داری امر دا از کری خواه کوزی کو چپری خوا در دوره گندی جایی زیاد چه کری نه سعد از ایش به بوزه چو متاخه که گندی جایی زیاد منی بری خوا دا جد نیت دش بگیر دریوی مال دخی و دی زبا در کرگاه ته دورش نه ابروکت سه برای مدخوش که نو کشتی أنا أزور أي أفروم أزور أي أتصل خاطره أو الأردن أو الأردن أو الأردن الدنيا الأردن أو الأردن بقي الأردن أو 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 إبابو أو

فرمانه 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 پرده گلی زیلانه زالم یه به یک مادره کی زلم آدی گرانه به لیگویی تابره عسکری خوش انقره اینانه سعی زیلانه راگر فرمانه سر شیخانه قتل کنی ملانه زارو گناب لند کا جواب جوان بگذابای تازه دست به حنا همی کشته باب Oh, oh,